Shadows play a trick on my eyes. Creatures in my bedroom at night. Lately.
Selamun aleyküm sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu izliyorsanız beğen butonuna basarak bana desteklerinizi bekliyorum. Akşamki iftar menümüzde yoğurt çorbam, ıspanaklı makarna beşamel sosla fırına gidecek. Barbunya pilaki gibi düşünün ama kara kabakla barbunya yemeği yapacağım. Evet, şimdi yoğurt çorbam için arpa şehriyesini de ilave ettim. 3 kaşık unum var, 1 yumurtam var ve 4 su bardağı yoğurdum var. Daha sonra 7 su bardağı da su ekledim. Arpa şehriyeyi daha çorbanın başında ilave ettim. Çünkü biraz sert, hemen pişmeyecek. Ama tel şehriyeyi çorba kaynadıktan sonra ilave edin. Tereyağında yakın, baharatlarınızı ve üstüne ilave edin. Görmüş olduğunuz gibi kara kabak, Karadeniz Giresun yöresinde. Canım babam, ben böyle ortaokulu yıllarda babamın elinden çok yemekler yedik. Hala da yeriz gerçi. Allah hayırlı ömürler versin. O barbunyayla o kabak yemeği, yani kim yaparsa yapsın, babamın da yediğim o damak lezzetini hala damağımda vardır. Ben de yapsam mutlaka, ama tutamaz yani. Bir baş soğan eşliğinde biraz salça kattım. Ispanaklarımı soteliyorum. Tenceremde sıcak suyum var. Spagetti makarnamı ekliyorum. Siz isterseniz evdeki herhangi hani burgu makarna olur, işte kelebek makarna olur. Onunla da yapabilirsiniz. Diğer taraftan da barbunya için yine soğanlarımı soteliyorum. Domates salçası kattım içerisine. Evet, görmüş olduğunuz gibi makarnalarım bir taraftan haşlanıyor. Öncelikle kabağı ekliyorum çünkü benim barbunyam daha önce haşlayıp dondurucuda olan bir barbunya. En son ekleyeceğim. Şöyle bir tıkır tıkır 5 dakika kaynatacağız, o kadar. Tereyağımızı da ekledik. Yemeklerin tuzu, lezzeti tamamen size ait. Evet, önce ıspanakları koydum. Şimdi makarnamı koydum ve bir taraftan beşamel sosunu yapınca devam edeceğiz. Barbunyalarımı ekliyorum.
Tenceremin yerini değiştirdim. Arka taraf boşalınca suyumuzu ilave ettik. Ve beşamel sos yapalım. Bol tereyağı, bunun bir ölçüsü yok ama 3 yemek kaşığı un ve 3 su bardağı süt var. Sütü biraz arttırabilirsiniz. O kıvam tamamen size kalmış bir şey. Ama şu kavurma işlemini, yağ ile birlikte unun kavurma işlemini biraz uzun tutun. Evet, merak etmeyin, topaklanma olmuyor gerçekten. Bakın ben bunu kaşıkla yaptım yani. İsterseniz siz el blender ile de yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevdiklerinize de söyleyin, onlar da takip etsinler. Evet, biraz beşamel sos koydum ve karıştırdım. Hani o beşamelin lezzeti içeriye de girsin diye. Daha geri kalan beşamel sosu da üzerine ekledim. Fırına koyduk pişmeye. Yeşil salatamızı yapacağız. Evet, fırında beşamelli makarnamız pişti. Üzerine az kaşar peyniri ekleyip kızarmasını bekleyeceğiz. Muhteşem bir lezzet. Hepinizin denemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah oruçlarınızı kabul etsin.